Merhaba, bugün Decathlon'a geldik. Decathlon'a söyleyemedim. Ve bugün kaykay fiyatlarına, spor alet, patenlerin veya diğer şeylerin fiyatlarına bakacağız.
Haydi bakalım o zaman.
Haydi bakalım. Top
Yeni toplar gelmiş. on yedi lira.
on yedi lira.
Hmm.
Denizde oynanan yok. Bu şeymiş, kollukmuş çocuklar için.
Kolluk. Şu tarafa.
Bunlar Bunlar başlangıç seviyesi.
Anlat dostum.
Yani ilk alacağınıza almanız gerekenler. Burada da hala başlangıç seviyesi. Hala başlangıç seviyesi, renkleri farklı.
Başlangıç seviyesi iki yüz T L.
Burada da orta seviyeler var.
Orta seviye paten çocuk iki yüz T L. iki yüz yetmiş.
Burada da orta seviyeler. Renkleri değiştirilmiş.
Çanta seksen beş. Bunlar da orta seviye iki yüz yetmiş.
Ve burada da başlangıç seviyesi var.
Bakın.
Burada da başlangıç seviyesi var fakat yetişkinler için.
Başla. Evet, başlangıç yetişkinler için <laughs> kaç liraymış?
Bayağı bir büyük zaten.
Ee, üç yüz, üç yüz T L. Evet, bu büyükler için kasklar var.
Kasklara bakalım.
<clears throat>
altmış lira. seksen beş, seksen beş, yüz yirmi, yüz altmış,
altmış, seksen beş, yüz yirmi, yüz altmış, yüz yetmiş. Ve bunlar dizlik ve kolluklar mı? Oo, çok iyi. Baran, fiyatları çok güzel.
altmış.
altmış lira. İçinde de bak iki dizliği var, iki kolluğu var ha.
Evet.
Kesinlikle almalısın bir tane. Baran, bak şu maviler çok hoş. Sanırım o Oxelo'nun markası da çok güzel, Oxelo.
Siyah güzel.
Bence mavi güzel.
Ya yok, kaykayım.
Moru da var bak. Mor rengi de var.
Kaykayımın rengine göre değişecek ya.
Tamam. Bu neymiş? Ne acaba?
Oyuncak her çocuğun
Ee,
he, skutura takıyormuşsun bunu.
he.
Rengini değiştiriyorsun yani bildiğin.
Anladım. Bakın arkadaşlar, bunlar da elektrikli.
Yok.
Yo, elektrikli değil.
Bunlar daha değil.
Elektriklileri nerede bunun?
Bu mu? Yok.
Yo, yo bu da o sekiz yüz doksan ve altı yüz doksan Baran. Oo, kaykaylar da süper. Vay.
Bebek üç.
He? üç yüz. Bak sekiz on iki yaş diyor. üç yüz bu kaykaylar. üç yedi yaş.
Peki
Evet. Yaşları da yazıyor arkadaşlar. Bakın. üç yedi yaş yüz seksen. Ee, al beş yedi yaş görüyorsunuz. iki yüz kırk.
Bunlara bakalım.
Ee, sekiz on iki yaş üç yüz. Hmm, bakalım. Plastik yazıyor.
Bunları sürebiliyorsun ha.
Sanırım bu da üç yüz T L'ymiş arkadaşlar. Bunun herhalde yaşı yok. Başlangıç seviyesi diyor ama Baran. Bu iki tekerli arkadaşlar.
Evet. Bu kaç yaştı? üç dört yaş. üç yedi yaş. Evet, kaykayımızı aldık. Oxelo üç yüz lira. Ve Oxelo kolluk ve dizlik iki tane seksen beş lira ve kafamdaki kask o da seksen beş lira.
Evet, yani iki dizlik, iki kolluk seksen beş T L. seksen beş de kaskı, e, iki kere sekiz on altı, yüz altmış, yüz yetmiş T L. yüz yetmiş. Kaykayımız, kaykayımız da bu renk arkadaşlar. Kaykay da, e, üç yüzdü. dört yüz yetmiş T L.
Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Sen bilmiyorsun hani.
Hı.
Çünkü söylemedim daha. Bu böyle geceleri parlıyor. Şu sarı çizgileri parlıyor yani fosforlu. O yüzden şu aşağıdaki hani buradaki bu sarı çizgiler geceleri parlıyor.
Evet arkadaşlar. İşte böyle kaykayı, kolluğu, dizliği ve kaskı <laughs> dört yüz, dört yüz seksen T L. Evet, burası nereydi Baran? Bu mağazanın adı neydi?
Burası Decathlon.
Decathlon arkadaşlar. Bir ara isterseniz uğrayabilirsiniz.
Bir tek kaykay ürünleri değil, bir sürü şeyler, kıyafetler, spor aletleri, her şeyi var.
Evet.
Gelin bir bakın.
Aynen. Görüşürüz.
Bay bay. Evet, evet, eve geldik Decathlon'dan. Şimdi kaykayımızın açılışını yapacağız. Dur dur burada.
Durdur. Arkadaşlar, şimdi bunun tekerleklerini söyleyeceğim. Tekerlekleri elli dört milimetre, doksan iki A ve A B E C yedi. Ay A B E C yedi diyorum. A B E C beş. Karanlıkta parlıyor. Şunu çıkarmayı unutmuşum.
Kral gel. Oski. Oski.
Çok kötü çıkardım.
Oscar. Al mama.
Oscar'ımız da havlıyor. Ne havlıyorsun lan?
Evet. elli dört milimetre Abek, Abek beş doksan iki A.